Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sevimli dondurma çizimi yapacağız. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar şimdi boyayacağız. Şöyle çizimimizi. Var şurayı kırmızıyla boyamak istiyorum. Arkadaşlar burayı maviyle boyamak istiyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Sizden ricam arkadaşlar, kanalımıza abone olun ve videomuza like atın. Yorum yapmayı da unutmayın. Şöyle güzel bir yorum da yapın. Arkadaşlar kuru boya olduğu için pek gözükmüyor. Ama gözükmeye çalıştırıyorum. Yani güzel bence. Şimdi arkadaşlar bununla boyayacağız. Şöyle bu kabı da bununla boyayacağız. Şimdi kabımızı boyuyoruz. Kabımızı boyuyoruz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatıyorum. Videoya 30 like gelirse arkadaşlar soru cevap videosu da yapmak istiyorum. Hani bunun videosunu da en yakın zamanda çekerim. Yani soruları soracağım videoyu en yakın zamanda çekerim ve yayınlarım. Daha değil bir hafta sonra falan yapmayı düşünüyorum. Size zaten yapacağım zaman yorumlarda bildiririm. Şöyle bunu boyadık şimdi. Şimdi arkadaşlar şu kırmızıyı biraz daha belli etmek istiyorum. Biraz kırmızıyı daha belirgin yapmak istiyorum.
Şimdi şuradan kalemlerimi aldım. Şöyle şunları alayım. Diğer kalemi de alayım ben şuradan. Tamam. Şimdi şunları boyayalım. Böyle belirgin gözükmüyor kuru boyalarla. Tamam. Boyadık. Şimdi bunu kahverengiyle boyayacağım. Bunu maviyle boyayacağım arkadaşlar. Ya daha demin kuru boyalara gözükmedi, o yüzden bunlara geçtim. Keçeli kalemlere. Günde 3 video atmamı istediniz. Ben sordum size, siz de 3 video at dediniz. O yüzden günde 3 video atacağım artık. Şöyle şurada da bir çubuğumuz var. Çubuğumuzu da yeşil yapalım. Arkadaşlar burada çizimimiz bitti. Umarım video beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.